Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Togg'un park sensörünü birazcık incelemek istiyorum. Biraz farklı bir park sensörü olduğu için bu videoyu çekmek istedim. Biliyorsunuz Togg ekranları iki alandan oluşuyor. Bir ön panel, ikincisi sağ panel. Şu anda sağ panelim tamamen kapalı çünkü henüz araca bindim ve hiçbir tuşa basmadım. Aracı çalıştırma silsilesinde biliyorsunuz ki fren pedalına basmadan önce bir kez start stop'a basıyorsunuz ve aracınız aksesuar moduna geçiyor. Bu sırada emniyet kemerini takayım, diğer sistemle aktif olsun diye. Aracınız henüz daha sağ ekran bile açılmamış olsa dahi siz e, vitesinizi e, herhangi bir şey aldığınızda, hazır konumuna getirip herhangi bir şey aldığınızda şurada bir araç işareti gözüküyor. Park sensörleri aktif oluyor. Şu alandaki ise çok geç geliyor arkadaşlar. Yani aracınıza bindiniz, hızlıca hareket etmek istiyorsunuz. Buradaki park sensörü ve kamera biraz daha geç geldiği için onu anında kullanamıyorsunuz. Ama şunu kullanabiliyorsunuz. Yani hızlı hareketlerde problem olmasın diye Togg böyle bir sistem uygulamış. Fakat direksiyonu böyle çevirirken sürekli önüne, gördüğünüz gibi direksiyonun kolu kendi eliniz geldiği için bu da çok aktif bir şekilde kullanılmıyor. Ee, yine şunun açılmasını beklemek her zaman daha mantıklı, daha hızlı bir yöntem olacak. Ee, onun dışında ön tarafa doğru yaklaştığımızda ya da öne arkaya şu kısımdan görelim. Ee, ekranın kenarında kırmızı işaretler çıkmaya başlıyor. Önce sarı, yeşil, arkasından sarı ve daha sonra kırmızılar çıkıyor. Bu sırada sağımdan araba geldiği için hareket edemedim. Evet, yaklaşmaya başladığınızda onlar e, ötüyor ve ilk önce tek kırmızıya kadar güvenli alan, ikinci kırmızı yandığında artık bip sesleri de iyice yükselmeye başlıyor. Bu da güvensiz alana girdiniz, daha fazla hareket etmeyin anlamına geliyor. Ben Togg'un bu park sensörünü çok beğenmedim arkadaşlar. Ee, şu ana kadar kullandığım arabaların içerisinde bu tarz park sensörlerinde en güzeli galiba Mercedes'ti. Çok hassastı ve azıcık yavaşladığımızda hemen devreye giriyordu. Togg'da da biraz yavaşladığınızda ya da frene bastığınızda kameralar ya da başka arabalar size yaklaştığında kameralar hemen aktif oluyor. Haberiniz olsun. Şimdi bir ön yanaşma yapacağım. Otoparkıma girerken bir ön yanaşma yapacağım. Bu ön yanaşma ile birlikte e, siz de en azından şu park sensörünün hassasiyetini görebilirsiniz. Hem aracı hem ekranı gösteriyorum. Önümde bir araç var. Yaklaşıyorum. Şu anda bakın bu kadar mesafede arabaya neredeyse yaklaştım. Daha yeni yanmaya başladı. Biraz daha yaklaşıyorum. Yeşiller geldi.
Bakın sarı. Bu aradaki mesafe çok az arkadaşlar. Çok hafif bir şeyde bakın kırmızı oldu. Şu anda güvenli bölgedeyim. Şu kırmızı bana yetti. Biraz daha ileri geçersem ön öndeki bir diş çizgi kaldı diyebiliriz burada. O da yanacak ve e, hassasiyetle yaklaşmış olacaksınız. Ama bu hassasiyet çok az olduğu için e, daha önceden bunu fark edip bence bizi uyarmalı. Daha önce ben böyle bir kaza da yaptım. Ufak bir şeye çarptım. E, ama burada anlatmak istediğim en değerli şey, ekranda iki ayrı bilgisayardan yönetilen iki ayrı park sensörü var. Aynı sensörden komut alıyor ama araca biner binmez sol taraftaki şu ekran hemen aktif oluyor. Sağdaki ve asıl bizim kullandığımız geri görüş kamerası ve benzeri sistem araç belli bir moda gelmeden, yüz tanıma sizi tanımadan ya da şifrenizi girerek oturum açmadan maalesef onu göremiyorsunuz. Bu da bence kötü yanlarından bir tanesi. Burası da daha hızlı bir şekilde gelmeli. Kameralarda daha hızlı bir şekilde kullanmalıyız. Hoşça kalın.